Merhaba arkadaşlarım. Şimdi limitte üç bölümde işleyeceğiz dedik. üçüncü bölüme geldik. Birinci bölümde e, fonksiyonun eğer kritik noktası değilse veya tanımsız yaptığı bir nokta değilse limit aldığımız nokta görüntüyü alıyorduk. Çünkü oradaki limitler hep görüntüye eşit oluyordu. İkinci bölümde ne yaptık arkadaşlarım? İkinci bölümde de kritik noktalarda veya tanımsız yapan noktalarda limit sorulmuşsa burada yapacağımız şey de fonksiyonun e, sağından soldan yaklaşarak, o istenilen noktanın sağından solundan yaklaşarak limit değerini alıyorduk. Yani normal limit tanımımızı uyguluyorduk. Şimdi üçüncü bölümde ise belirsiz durumlardan bahsedeceğiz dedik. Burada hangi belirsizliklerimiz vardı? sıfır bölü sıfır, sonsuz bölü sonsuz. Bunlar ana belirsizliklerimiz. İşte sonsuz eksi sonsuz belirsizliği, sıfır çarpı sonsuz belirsizliği, bir üzeri sonsuz belirsizliği gibi belirsizlikler müfredattan ne yapılmıştı? Kaldırılmıştı. Peki sonsuz bölü sonsuz belirsizliği de müfredattan kaldırıldı. Ee, şunu da söyleyelim. Limitle alakalı cevabı artı sonsuz ya da eksi sonsuz çıkan kısımlar da müfredattan yine ne yapıldı? Kaldırıldı. Ama bu videoyu dinleyen arkadaşlarım eğer herhangi başka bir kurumda başka bir sınava hazırlanıyorsa hocam onlarla alakalı da bir çalışma yapın derseniz onun videosunu da hazırlar buraya eklerim. Şimdi sıfır bölü sıfır belirsizliğinde e, karşımıza üç tane durum çıkıyordu arkadaşlar. Tabi ne zaman sıfır bölü sıfır belirsizliği oluyor? Limit x herhangi bir a noktasına giderken yukarıda bir f aşağıda bir g olduğu zaman, ki biz bunu L'Hospital'den de yani türevin uygulamalarında da yine, yine kısaca değinip geçeceğiz. Çünkü L'Hospital de biliyorsunuz müfredattan kaldırıldı ama isteyen arkadaşlar hocam buradan daha kolay oluyor dedi diyorsa meraklısına onun da bilgisini orada vereceğiz. Tabi burada f'in limitinin sıfıra gitmesi gerekiyor arkadaşlar. G'nin limitinin de sıfıra gitmesi gerekiyor ki burada sıfır bölü sıfır belirsizliği ne yapsın? Oluşsun. Şimdi burada esasında biz e, bu sıfır bölü sıfır belirsizliğinde karşımıza üç tip soru modeli geliyordu ve üç e, şekilde tarif ediyorduk. Şimdi limit x a'ya giderken neden f'in ve g'nin limiti sıfır gelir? Çünkü içerisinde a çarpanları vardır. Yani x a'ya giderken f'in içerisinde bir x eksi a çarpanı vardır. Geriye işte ax gibi bir çarpanı kalsın. O f, x eksi a çarpanını aldıktan sonra. E, gx'de yani aşağı kısımda sıfır olduğu zaman orada da bir x eksi a çarpanı vardır. Geriye bir bx gibi ne kalsın? Çarpan kalsın. Yani şurası komple fx'i verecek şekilde. Şurası da komple gx'i verecek şekilde olmalı. Yoksa pay ve payda ayrı ayrı sıfır olmaz. İşte bunu yapan değerleri bulup şöyle ne yapıyorduk? Sadeleştiriyorduk. Geriye kalan ax bölü bx fonksiyonumuzda Normal birinci bölüm sorusu gibi, yani artık görüntüyü rahatlıkla alabilirsiniz. Belirsizlik durumu ortadan kalkmış oluyordu. Bu karşınıza çıkabilecek birinci modeldi. Arkadaşlarım bir de limitte işte köklü ifadeler gelir karşınıza. Böyle e, eksilisi çoğunlukla gelir. E, artılısı da gelebilir ama önemli değil. Yani mesele burada yine payın ve paydanın neyi olması? Sıfır olması. İşte bu tarz durumlarda karşımıza çok çıkacak arkadaşlar. Bunu örneklerle izahını yapacağım. İşte köklü fonksiyonlarda da ne yapıyoruz? Yine böyle bir belirsizlik karşına çıktığında hemen bu köklü fonksiyonun artılısıyla, artılısı varsa eksilisiyle çarparak iki kare farkından faydalanıyoruz. Aslında nispeten orada da bir çarpanlara ayırma uyguluyoruz. Yani bir şu birinci model dediğim modelle aynı olaya çıkacak kapı. Gerekli sadeleştirmeleri yapıp sorumuzu çözecektik. Bu da bizim ikinci modelimizdi. Şimdi bir de üçüncü modelimiz vardı ki o trigonometrik fonksiyonların olduğu, ki o yine T Y T, A Y T müfredatında ne yaptı? Kaldırıldı. Ama yine bununla alakalı çalışma isteyen arkadaşlarımız olursa biz gerekli çalışmayı yaparız. Ee, X nereye giderse gitsin. Nereye gittiğinin çok bir önemi yok. Burada da işte sinüs ax bölü bx gibi ifadelerimiz, ax bölü bx gibi ifadelerimiz, efendime söyleyeyim tanjant ax bölü sinüs bx gibi ifadelerimiz vardı. Eğer bunların her birisinde sıfır bölü sıfır belirsizliği varsa şu katsayıları oranladığımız bir durumumuz vardı. Ama artık burasını ne yapmıyoruz arkadaşlar? Anlatmıyoruz. Üstüne bir daha basarak söylüyorum. Eğer bununla alakalı bir çalışma isteyen arkadaşlarımız olursa lütfen bir şekilde ulaşsın. Buradan yorum yapsın, mesaj atsın. Ben zaten yorumları ve mesajları kontrol ediyorum. Gerekirse onunla alakalı da detaylı bir çalışma yaparım. Şimdi bu bölümde arkadaşlarım sizden tek isteğim şu. X'in nereye gittiğine dikkatlice bakıyorsunuz ve X'i getirip şurada yerine ne yapıyorsunuz? Yazıyorsunuz. Yani bu belirsizlik var mı yok mu? Bakalım. dokuz eksi dokuz bölü dokuzun karesi eksi seksen bir. Önce belirsizlik var mı ona bakalım. Var mı? Var. Hani bu burada aşağısı mesela artı olsa yukarı sıfır olsa aşağı seksen bir seksen bir yüz altmış iki olur. Burada bir belirsizlik olmaz. Yani oranlarsın cevabına sıfır dersin. Sıfırın sayıya bölümü nedir? Sıfırdır dersin. Dolayısıyla bu işe çok dikkat etmek gerekiyor. Yani bu belirsizlik mi? Ha var. O zaman belirsizliği elde ettiğime göre ne yapıyorum? dokuz eksi x bölü x eksi dokuz ve x artı dokuz, bakın her iki tarafı da sıfır yapan çarpanları bulup sadeleştirince yukarıda bir eksi bir kalıyor. Ondan sonra eksi bir bölü x artı dokuz fonksiyonuna x gördüğünüz yere sadece dokuz yazıyorsunuz. Aşağısı on sekiz oluyor. Sorunun cevabı da burada bitmiş oluyor. Yapmanız gereken tek şey bu. Payı ve paydayı sıfır yapan sayı değerlerini bulup sadeleştirmek. Olayın özünde bu var. Mesela bir yazarsam bir eksi birin karesi bölü birin küpü eksi bir yukarı sıfır aşağı sıfır oluyor mu? Oluyor. Bizim istediğimiz formatta bir denklem mi? Evet. O zaman pay ve paydayı sıfır yapan sayı değerlerini bulacağız. Yukarısı bir eksi x'e bir artı x.
Payda kısmında x eksi bir var. İşte o küp açılımını yapacak olursak x kare artı x artı bir olacak. Bu arkadaşlar sadeleşince yine burada ne kalacak? Eksi bir kalacak. bir yazdığınız zaman yukarıdan eksi iki, bir yazdığınız zaman aşağıdan üç, sorunuzun cevabının iki bölü üç geldiğini görebilirsiniz. Yine şurada üç üzeri x parantezini alırsam eğer üç üzeri x parantezini aldığımda üç üzeri x eksi bir aşağıdan geliyor. üç üzeri eksi bir de aşağıdan ve şey payda kısmından geldi. Ee, tabi burada önce belirsizliği görmemiz gerekiyordu. X yerine sıfır yazacağız arkadaşlarım. Yukarısının bir eksi bir, aşağısının bir eksi bir, e, sıfır bölü sıfır geldiğini görüyorsunuz. E şunlar gidince belirsizlik ortadan kalkmış oluyor. X yerine sıfır yazarsak limit değerinden bir gelir. Tabi bunun şurada başında limit olduğunu ne yapmayalım? Unutmayalım. Fonksiyonun diyor tersini alın. Tersini almanın mantığı şuydu. Y eşittir. Bakın farklı tip örneklerle konuyu pekiştirmeye çalışıyorum. Y eşittir küp kök x artı bir. Y küp eşittir x artı bir. Buradan y küp eksi bir eşittir x. X ile y'nin karakterini değiştirirsen x küp eksi bir eşittir y. Bu da fonksiyonun neyi? Tersi. O halde durum şu mudur? Bu işlemde f ters dediği şu fonksiyonumuzun yerine bizim x küp eksi bir yazmamız gerekiyor. Aşağı kısımda da x kare eksi bir var. E bir yerine yazdığım zaman hem pay hem payda sıfır oluyor mu? Oluyor. O zaman sıfır bölü sıfır belirsizliği var. Pay ve paydayı sıfır yapan değerleri bul yok et manasına geliyor soru. O halde x eksi bir x kare artı x artı bir pay kısmı x kare eksi bir de x eksi bir ve x artı bir diye şöyle çarpanlarını ayırıp şu pay ve paydayı sıfır yapan değerleri sadeleştirirsem x kare artı x artı bir de bir yazarsam üç, x artı bir de bir yazarsam iki, o halde sorumun cevabı üç bölü iki geliyor. Gördüğünüz üzere çarpanları ayırmayı iyi bilen öğrenci burada hiçbir sorun yaşamaz. Ha birazcık trigonometri bilmek gerekiyor. Farklı logaritma fonksiyonları falan da çıkacak birazdan. Tabii o konuları öğrenmeden limit konusunu atlamayın arkadaşlar. Sinüs üç pi bölü iki eksi bir verdiği için bir artı eksi bir. E, kosinüs üç pi bölü iki sıfır verdiği için sıfırın karesi de sıfır olduğu için sıfır bölü sıfır belirsizliği var. Peki ne yapacağız? Şurada e, kos kare yerine bir eksi sin kare yazacağız. O halde limit x üç pi bölü ikiye giderken yukarısı bir artı sinüs bir eksi s karenin yerine de iki kare farkından bir eksi s ve bir artı s yazarsam bakın sinüs üç pi bölü iki eksi bir yaptığı için aslında payı ve payda sıfır yapan değerler burası. Dolayısıyla yukarıda bir, şuradan eksi bir geldiğine göre aşağıdan iki gelecek. Cevabım bir bölü iki olacak. Bu da trigonometrik bir sadeleştirme oldu gördüğünüz üzere. Şimdi gelelim bazı temel bilgilere. Şimdi arkadaşlarım bakın şu verilen bilgi size boşuna verilmiyor. M ve N birer reel sayı oluyor. Şimdi x yerine eksi dört yazdığın zaman aşağı sıfır oluyor mu? Oluyor. Ha, yukarıda bir sayı olup aşağıda sıfır olursa bu matematikte tanımsızdır. Limitte de eksi ya da artı sonsuza gider. O da bir reel sayı değildir. E, o zaman burası e, bir reel sayı olduğuna göre demek ki yukarıda iki x kare artı yedi x artı m ifadesinde bir x, x, x artı dört çarpan olmalı ve onlar sadeleştirildiği zaman ancak limit bir reel sayı çıkar. Dolayısıyla iki x kare artı yedi x artı m fonksiyonunda x yerine eksi dört yazdığım zaman orayı sıfır yapmalı. Yani eksi dört yazacağım şuraya. on altı, otuz iki, eksi dört yazıyorum buraya. Eksi yirmi sekiz artı m sayısı sıfır olmalı. Burası dört olduğuna göre m eksi dört olmalı. Bu cepte. Yani bizim iki x kare artı yedi x artı m değil artık eksi dört şeklinde yazıyorum. Bunu da bir çarpanlarına ayırmaya çalışayım. Şöyle şunu artı şunu eksi diye ayırırsam. Aslında soruda bize verilen limit x eksi dörde giderken yukarısının iki x eksi bir ve iki x x artı dört çarpanından oluştuğunu görüyorum. Aşağısında zaten x artı dört var. Sonuç ne? N. İşte bakın pay ve paydayı sıfır yapan değerler bunlar olmalı ki limiti bir reel sayı ne yapsın? Çıksın. Önce neyi bulduk? M'yi bulduk. Nasıl bulduk? O e, verilen şu fonksiyonun içerisinde aşağıdaki x artı dört çarpan olmalı ve sadeleşmeli. Yoksa aksi takdirde aşağı sıfır olur, sayının sıfıra bölümü ya tanımsızdır ya da limitte eksi artı sonsuza gider. Bu da bir reel sayı vermez. Bu cümle çok önemliydi. Dolayısıyla kalan fonksiyonumuzda da x yerine eksi dört yazdığımız zaman eksi dokuz çıkar. Bu da n sayısını verir. M'yi eksi dört, n'yi eksi dokuz toplarsak eksi on üç bu sorumuzun cevabı olur. Birinci dereceden bir polinom dediğine göre senin fx fonksiyonun acaba nasıl bir fonksiyondur? A, ax artı b şeklinde bir fonksiyon mudur? Evet. O zaman ben şuraya ax artı b şeklinde bir fonksiyon yazayım. Şimdi ben burada bir yazdığım zaman a artı b yukarıda bir eksi beşim var. Aşağıda sıfır oluyor ve sonuç bir reel sayı çıkıyor. Ben bir noktasında limitini aldığım zaman. Sonucun bir reel sayı çıkması demek ki şuranın yine ne olmasını gerektiriyor bana? sıfır olmasını gerektiriyor. Demek ki a artı b buradan beş olmalı. Ha bir de limitin üç gelmesi aslında şunu demeye çalışıyor bize. Yukarıda üç x eksi üç yani aşağıdakinin tam üç katı olmalı ki tam üç katı olmalı ki x eksi birler sadeleştirildiğinde limiti üç gelsin. Bu da size a'nın üç b'nin iki olduğunu söyler. Dolayısıyla fx dediğiniz fonksiyon üç x artı iki şeklinde bir fonksiyondur. Bu kısmını durdurun, çevirin, bir daha dinleyin, bir daha dinleyin. Önemli. Peki x bire giderken üç x artı iki, iki x eksi yedi yani beş x eksi beş bölü x kare eksi bir ve x artı bir şeklinde o x, x kare eksi bir iki kare farkından faydalandıralım. Dolayısıyla yukarıdaki x eksi beş x eksi beş ifademizi beş parantezine alırsak şu çarpanları sadeleştirirsem pay kısmından beş, payda kısmından iki gelen bir değer elde ederim. Bu da benim şu sorduğu sorunun limit değeri olur. Şimdi tabi burada f fonksiyonunu bulmak lazım. Bakın buranın buraya oranı eğimi verdiği için bu fonksiyonun e, sola da yatık olduğuna göre eksi iki x, y'yi de iki kestiğine göre artı iki şeklinde. Bakın fonksiyonu hemen yazdım. Dolayısıyla x bire giderken x eksi bir ve x kare artı x artı bir diye x küp eksi biri eksi iki x artı iki ifadesini eksi iki parantezine alırsam x eksi bir de orası. Zaten bir yazdığınız zaman payın paydanın sıfır olduğunu görüyorsunuz. Dolayısıyla biz burada birleri x eksi birleri şöyle sadeleştirirsek geriye yukarıda bir yazdığım zaman üç, aşağıda eksi iki, sorumun cevabı eksi üç bölü iki olarak karşıma çıkar.
Burada zaten şurada bir ikinci dereceden olduğunu görüyorsunuz olayın. üçe iki eksiye artı diye düşünecek olursam limit x bire giderken yani fx eksi üç ile fx artı ikinin çarpımı yukarıdaki ifadeyi iki kare farkı gibi düşünürsem fx eksi üç ve fx artı üç diye de aşağıdaki kısım gelir. Şimdi bir için yani şunlar f bir oluyor aslında. Tabi f birin görüntüsü de üç geldiğine göre ne oluyor? Pay ve payda sıfır oluyor. Nerede? Şundan dolayı, değil mi? Onlar sadeleştirirsek e, belirsizlik durumu ortadan kalkar. f bir üç olduğuna göre buradan beş, buradan altı. beş bölü altı sorumuzun cevabı. Burada şu iki bilgiyi hemen trigonometriden hatırlayalım. Sinüs pi eksi x dediğiniz şey sinüs x'tir. İkinci bölge olduğu için. Kosinüs pi eksi x dediğiniz şey eksi kosinüs x'tir. Bunlar trigonometrik dönüşümler. Yalnız şurada fonksiyonun karesini alıyorsunuz. Dolayısıyla yani şu kareden dolayı aslında şu eksinin de bir anlamı olmayacak burada. Şimdi limit x pi'ye giderken henüz daha belirsizliği görmedim ama şuranın sinüs x olduğunu yakaladım. Ve sinüs x parantezini aldığım zaman cos kare x eksi bir orası. Şurada da x parantezini alırsam bir eksi kosinüs x de orası gelecek. Hocam şurada eksi vardı, şu eksiden dolayı artı olur mu demeyin. Bakın tekrar söylüyorum, karesini aldığınızdan dolayı şuradaki eksinin bir anlamı yok aslında. Şimdi x pi'ye gidince kosinüs pi e, biliyorsunuz eksi bir eşit ama karesini alırsanız bir olur. Şurada yukarıdan sıfır gelir. Şurası da bir olduğu için sıfır geliyor. Yani belirsizlik durumumuz mevcut. O zaman biz pay ve paydayı sıfır yapan değerleri bulup götürmemiz gerekiyor. Limit x pi'ye giderken sinüs x, kosinüs x eksi bir, c eksi bir ve c artı bir diye alalım. Payda kısmında x var. Bunda bir eksi c diye alır. Şunları sadeleştirirsem bir eksi gelir. Şimdi sinüs pi e, nereye eşit oluyor? Sıfıra eşit oluyor. Kosinüs pi eksi bire eşit olduğu için buradan yine ne gelecek? sıfır gelecek. Öyle değil mi? Bir eksi daha var ee, ama çok bir önemi yok. Aşağıda da x yerine pi yazdığınız zaman pi gelir ama sıfırın sayı bölümünden sıfır geldiği için bu olay burada biter. Güzel bir soru. X sıfıra giderken bakın sıfır bölü sıfır belirsizliğini yakalıyorsunuz. Çünkü şu sıfır olduğu zaman iki eksi iki yukarı sıfır, aşağı zaten sıfıra gidiyor. Ama tabi bunu aynı zamanda tanımsız yaptığı için bu noktaya bir sağdan bir de nereden gelelim? Soldan yaklaşalım. Tabi x artı iki fonksiyonumuzla bir alakalı durumumuz yok. O her zaman x artı iki diye çıkar. Yani sıfırın solunda x artı iki her zaman nedir? Pozitif bir sayıdır. Eksi iki sadece sıfırın sağında alttaki ifade x çıkar. Ama e, solunda ise eksi x diye çıkar. Dolayısıyla şunlar sadeleştiği zaman buradan limit bir, şunlar sadeleştiği zaman buradan limit eksi bir geliyor. Bunlar farklı olduğu için bu soru için limitimiz yoktur diyoruz.
Sinüs pi yukarıdan sıfır, kosinüs pi bölü iki o da sıfır. sıfır bölü sıfır belirsizliğimiz var. O halde bir trigonometrik sadeleştirme yapıyorum. Sinüsün yarım açısından iki çarpı sinüs x çarpı kosinüs x bölü kosinüs x yazarsak şunları da götürürsek belirsizlik durumu ortadan kalkar. iki çarpı sinüs doksan bir olduğu için sorumuzun cevabı iki. Gördüğünüz üzere yaptığımız tek şey belirsizliği önce görmek, sonra belirsizlik yapan, pay ve paydayı belirsiz yapan durumları bulup sadeleştirmek. Yine şöyle limit x e'ye giderken bakın yukarısının ln x artı iki ve ln x eksi birin çarpımı olduğunu söylesem yanlış mı yaparım? Yok, doğru. Peki aşağıda da şu ln e, x'in karesi o ikiyi baş al iki parantezine alırsan ln x eksi bir. Biliyorsunuz ln e bire eşit. bir olduğu için şu çarpanlar sıfır olur. Bunlar sadeleştirirsem belirsizlik durumu ortadan kalkar. Ln e bir olduğuna göre şimdi yukarısı üç aşağısı iki limit değeri üç bölü iki. Aynı şey yaptım bakın. Ne yaptım? Çarpanları buldum. Pay ve paydayı sıfır yapan çarpanları bulup sadeleştirdim. Geriye kalan fonksiyonda birinci bölüm sorusu gibi, yani görüntüyü sadece almak yetiyor. Şimdi burada yine bakın çarpanları ayırma bilmek gerekiyor. Şu ikisi sekizinci dereceden x eksi bir. Şimdi şu ikisi dördüncü dereceden x eksi bir. Şu ikisi karekök x eksi bir. Şu ikisi de x eksi biri verir. Yani yukarısı yukarısı x eksi bir, aşağıda iki kare farkından x eksi bir ve x artı bir. Belirsizlik kalktı mı? Hayır. Şunları sadeleştirirseniz kalkar. Hem payı hem paydayı sıfır yapan değerler buldum. Şimdi yukarısı bir, aşağısı iki, cevap bir bölü iki, bitti bu kadar. Gelelim bu soruya. Önce g'yi bulalım. X kare artı on sekiz bölü üç x g fonksiyonum. G'yi f'te yerine yazacağıma göre bunu tutacağım. Şurada yazacağım. üç çarpı x kare artı on sekiz, on sekiz bölü üç x eksi dokuzum var. üçleri sadeleştiriyorum. X kare artı on sekiz eksi dokuz x bölü x şekline getiriyorum. X kare eksi dokuz x artı on sekiz bölü x. Hatta bunu da şöyle yapalım. altıya üç diye düşünürsem eksi eksi alırsam aslında x eksi altı x eksi üç bölü x. Bu arkadaşlarım f bileşke g. Ne yaptığımı merak ediyorsanız bu bileşke fonksiyonla alakalı yaptığımız derse gidin. Bileşkeyi iyice bir kavrayın gelin. Ne yaptık? G'yi yazdık. Nerede? F'te. Şimdi dolayısıyla burada yukarı kısmı ne olmuş oldu? X eksi altı, x eksi üç, payda kısmında x var. Onu da x eksi üç ile çarpalım. E şimdi x üçe giderse şunlar olayı sıfırlaştırır. Onları sadeleştir. E sonra şurada kalanlarda üç yaz. Yukarısı eksi üç, aşağısı üç. Cevap eksi bir şeklindedir. iki bin on altı yılında gelen işte Bu sıfır bölü sıfır belirsizliğinde iki tür var demiştim. Birincisi pay ve paydayı sıfır yapan çarpanları bu sadeleştirme. İkincisinde köklü böyle ifadeler olur. Mesela burada pay kısmında var. Arkadaşlar pay kısmında varsa da pay ve paydayı şuranın artılısıyla çarpacaksınız. Payda kısmında olsaydı da aynı şeyi yapacaktım. Hem pay kısmında hem payda kısmında ayrı ayrı böyle köklü denklemler olsaydı da aynı şeyi yapacaktım. Bakın bunu size iki yoldan çözmeye çalışacağım. Önce denklemi kök x artı beş ile artı kök beş ile hem payını çarpalım. Tabi payını çarparsanız paydasını da çarparsanız denklem bozulmaz. Yoksa sıkıntı. Şimdi şurası iki kare farkından x artı beş eksi beş olur ya. Şunlar sadeleştirilir. Yukarıda x kalır. İşte payı ve paydayı sıfır yapan değerleri sadeleştirirseniz son şekliyle soru x sıfıra giderken bir bölü kök içerisinde x artı beş artı kök beş. Şimdi sıfır yazarsanız bir bölü kök beş artı kök beş bir bölü iki kök beş. Bunu da kök beş ile çarpar, payda da kök bırakmayacağı için kök beş bölü on şeklinde karşınıza gelir. Bakın bu normalde standardı budur. Ee, köklü ifadelerde e, eğer pay kısmında ya da payda kısmında ya da her ikisinde farklı farklı varsa da her ikisi için de ayrı ayrı çarpmanız gerekiyor. Bunu yaptığınız zaman belirsizlik durumu ortadan kalkar. Bir böyle bir çözüm yapabilirsiniz. Ha bakın bir de şöyle bir çözüm yapayım size. Aşağı kısmında bir düzenleme yapın. Mesela x artı beş eksi beş gibi düşünün. İsterseniz de böyle yapın. Sonuçta her ikisi de aynı kapıya çıkar. Yani yukarıya dokunmuyorum da aşağısını iki kare farkından düşünüyorum. Bakın şöyle. beş ekledim, beş çıkardım. Dolayısıyla herhangi bir şey yapmadım. Yani matematik oyunu oynuyoruz esasında. Bunlar sadeleştirince aynı şey. Yine bir bölü ne gelir burası? iki kök beş gelir. Bakın fark etmiyor. Kök beşle de çarparsanız bu gelir. İkisinde de aynı sonuca ulaşırsınız. Hangisini severseniz onu yapın. Ha burada benim hangisi daha kolay diye sorursanız aslında hani çok uğraşmama adına köklü denklemle çarpmak daha kolaydır. Ama akrobasi hareket istiyorsanız alın size onu da yapabiliriz. Normalde olması gereken şey yukarıyı kök x artı üç artı iki ile ve aşağıyı da aynı denklemle ne yapmak? Çarpmak. Dolayısıyla şu aşağısı x artı üç eksi dört olduğu için x eksi bir olur. Şimdi ne oldu bunu yaptığımız zaman? Şunu da iki kare farkından açmış olalım. X eksi bir x artı bir diye. Sonra çarpmış olduğumuz kök x artı üç artı ikimiz dursun. Aşağı kısmından x eksi bir. Şunları sadeleştirince ne oldu? Belirsizlik ortadan kalktı. X artı birde bir yazdığım zaman iki. Şurada bir yazarsam o iki, iki daha dört yapar. Cevap ne olur? sekiz. Peki hocam bunu biraz önce yaptığınız gibi yapabilir misiniz? Yap, olmaz diye bir şey yok arkadaşlar. Çok hani böyle kafanızı karıştırmak istemiyorum ama niye olmasın? Yani bunu da yapalım. Sonra talep gelirse onunla alakalı çalışma da yaparım ama çok da kafanızı karıştırmıyorum. Mesela şurası x eksi bir x artı bir ya. Şu arkadaşınızı ne yapın mesela? X artı üç eksi dört diye düşünün. Sonuçta x eksi biri bana ne yapar? Verir. X artı bire dokunmadım.
Kök x artı üç eksi iki. Bakın şurası kök x artı üç eksi iki ve kök x artı üç artı iki şeklinde yazılabilir. Şunları sadeleştirirseniz geriye belirsizlikten bir şey kalmaz. bir yazarsanız iki, bir yazarsanız şundan dört gelir diğerinden ve çarparsanız sekiz. Yani olmaz diye bir şey yok. Matematikte yanlış yapmadığınız sürece, böyle katliam yapmadığınız sürece sorun yok. Denklemin her iki tarafına ekleme yapabilirsiniz. Bir ekleme çıkarma yapabilirsiniz. Bunlar mümkün. Dolayısıyla bu soruda x artı dört artı iki ile burayı ve şurayı çarpıyorum. Şunun artılısıyla pay ve paydayı çarpıyorum. Ne oldu yukarısı? X artı dört eksi dört oldu. İki kare farkı özelliğini kullanıyorum limit sıfıra giderken. Aşağı taraf x çarpı kök içerisinde x artı dört eksi artı iki olacak değil mi? Evet. Şimdi bunlar gitti. Şimdi sıfır yazdığın zaman ne oluyor bu? Şuradaki eşitimiz yok tabi. Yanlış olur. E, sıfır yazdığın zaman hem yukarı hem aşağı sıfır olduğu için sadeleştirince belirsizlik de kalkar. Yukarıda bir, sıfır yazdığım zaman iki, iki, dört oldu sorunuzun cevabı. Aynı soru. Kök x artı iki eksi kök iki şey artılısıyla çarpacağız. Limit x sıfıra giderken yukarısı x kök içerisinde x artı iki artı kök iki bölü alt tarafı direkt iki kare farkından artık yazalım. X artı iki eksi dört. Değil mi? Şey, eksi iki. Dolayısıyla bunlar birbirini götürür. Şunları da götürürseniz belirsizlik kalkar. Kök iki kök iki, iki kök iki. Bakın böyle yüzlerce soru karşınıza çıkar. Aynı şey. Şurasını kök x artı sekiz artı üç ile çarp ve böl. Yukarısı ne oldu? X artı sekiz eksi dokuz. X eksi bir verecek. O x eksi bir şununla gidecek. Sadece bu kalacak. bir yazınca üç çıkacak. bir bölü altı sorunun cevabı olacak diyebiliriz. Aynı şey. Kök içerisinde bir artı ln x artı bir eksi ln x ile çarpıyorum. Aynısını bölüyorum. Dolayısıyla yukarıda iki kare farkından bir artı ln x birinci çarpanım eksi ikinci çarpanım bir eksi ln x. Bu da ikinci çarpanım. Artı bir eksi bir gider. Eksi eksi artı yaptığı için yukarıdan ne geliyor arkadaşlarım? iki ln x bölü ln x çarpı kök içerisinde bir artı ln x artı kök içerisinde bir eksi ln x. İşte ln bir sıfır olduğu için pay ve paydayı sıfır yapan değerler bunlar. Şimdi yukarıda iki, ln bir sıfır bir, bu da sıfır, o da bir, sonuç bir şeklinde karşımıza çıkar. Evet, gelelim şu tiplere. Bunlarla da çok karşılaşacağız arkadaşlarım.
Burada mesele şu. Ee, x eksi iki ve x artı bir aşağının çarpanı. Şimdi sonucun reel sayı çıkması çok önemli bakın. Ama iki aşağıyı sıfır yapıyor. Demek ki f'in içerisinde bir x eksi iki çarpanı olmalı. Benzer mantık. Burası üçe bir. Yani aşağıda x artı üç ve x artı bir var. Şimdi eksi bir aşağıyı sıfır yaptığına göre ve sonuç bir reel sayı çıktığına göre ya demek ki benim fonksiyonumun içerisinde bir de ne olmalı? X artı bir çarpanı da olmalı. Yani senin fonksiyon herhangi bir katsayı, o katsayıyı bilmiyorum. K'lar karışmasın diye o katsayıyı başka bir sayı alayım. Mesela a diyeyim. İçinde x eksi iki çarpanı var. Birinci verdiği bilgiden olsa gerek. Birinci verdiği bilgiden gerekli. İkinci verdiği bilgiden de x artı bir çarpanı içinde olmalı. Yoksa pay ve payda sıfır olmazsa k bir reel sayı olmaz. Şimdi mesele şu. A'yı nasıl bulacağız hocam? A'yı şöyle bulacağız. X eksi ikileri sadeleştirdiğim zaman yukarıda hani bu fonksiyonda ne kalır? A çarpı x artı bir. Aşağıda da x artı bir kalmıyor mu? Değil mi? iki yazdığım zaman e, hatta bunlar da gidiyor. Demek ki A, aslında e, A'nın direkt altı olduğunu buradan ne yapabilirim? Söyleyebilirim. O zaman altı çarpı x eksi iki çarpı x artı bir, aşağı kısımda da x artı üç ve x artı bir olduğuna göre k limitini, k değerini bulmak için. Şunları sadeleştirdiğimde eksi bir yazarsam altı çarpı şurasından eksi üç, eksi bir yazarsam burası iki olduğuna göre bu da bize k değerini verecek. Yani o da eksi dokuz olarak karşımıza ne yapacak? Çıkacak. Bakın aynı soru. Yalnız üçüncü dereceden bir polinom. bir değerinin ve iki değerinin şuraları sıfır yaptığını ve limitin reel sayı çıktığına dikkat et. Demek ki p polinomu eşittir bir a çarpanı. İçinde x eksi bir olmalı. İçinde x eksi iki de olmalı. Ha, bir tane bilmediğim x eksi b çarpanı var. Onu bilmiyorum. Peki buradan bu limit değerine ulaşabilir miyiz? Ulaşabiliriz. Şu polinoma ulaşırsanız soruyu çözersiniz. Buradan p polinomu a çarpı. Şimdi polinomda x eksi bir sadeleştirip bir yazdığınız zaman a, şöyle yapalım. Yani birinci verdiği şu bilgiyi kullanıyorum arkadaşlar. X eksi bir çarpanlarını sadeleştirdiğim zaman ve x yerine bir yazdığım zaman şurası eksi bir, bir yazdığım zaman bir eksi b, sonuç dört. Şu eksiyi atalım. Burasına eksi dört diyelim. Aşağıda x eksi iki çarpanını sadeleştirip a çarpı x yerine iki yazdığım zaman bu bir. X yerine iki e, bunu sadeleştirdim. iki eksi b sayısının da yine ne olduğunu görüyoruz? Eksi üç olduğunu görüyoruz. Şimdi, şimdi buradan A sayısına, yani o katsayıya ulaşmaya çalışalım. A katsayısına ulaşmaya çalışalım. Peki nasıl buluruz? Buradan bir eksi b sayısını eksi dört bölü a. Buradan iki eksi b sayısını eksi üç bölü a bulurum. Şunu eksiyle çarparsam b'ler gider. Sol taraf eksi bir olur. Ve burayı topladığımda eksi bir bölü a olduğuna göre a sayısının bir olduğuna ulaşıyorum. Şunun da bir önemi yokmuş arkadaşlar. Bunu da karaladık. Peki b'ye nasıl ulaşırız? Şimdi biz fonksiyonda x yerine bir yazdığımızda şu fonksiyonu x eksi biri sadeleştirdiğimizde şurası eksi bir, burası bir eksi b, sonuç dört çıkıyordu. Yani bir eksi b eksi dört olacak. B de buradan kaç çıkacak? beş. Dolayısıyla bakın P polinomunu nasıl bulduk? X eksi bir, x eksi iki ve x eksi beş şeklinde bulduk. Şimdi üçe giderken e, limitini alacağız. Yani şuraya şunu şöyle taşıyın arkadaşlarım. X yerine üç yazacağım. üç yazarsam birinci çarpanım iki, ikinci çarpanım bir. Şuradan ne gelecek? Eksi iki bölü. Değil mi? üç yazarsam. Yalnız şurası <clears throat> doğru yaptık mı bunu? Peki alt tarafta üç yazarsam ne geliyor? Ee, şurada üç yazarsam iki, üç yazarsam bir. Şunlar sadeleştiği zaman sorumuzun cevabını da eksi iki olarak biliyoruz, buluyoruz. İşlemleri arkadaşlar biraz karışık, karışık yaptım ama bir daha bir daha dinlerseniz sorun olmaz diyorum.